Psikolojik sağlamlığımızı geliştirebilir miyiz? Kesinlikle evet. Nasıl geliştireceğim? Öncelikle geliştirebilmek için oluşumuna bakmamız gerekiyor. Psikolojik sağlamlıkta üç faktör var psikolojik sağlamlığı çok etkileyen. Bunlardan ilki risk faktörleri, yani psikolojik sağlamlığımı negatif etkileyen faktörler. İkincisi koruyucu faktörler, pozitif etkileyen, direncimi artıran, yaşama sevincimi artıran faktörler. Bir üçüncüsü de bireysel, yapısal faktörler. Şimdi risk faktörleri aile kaynaklı olabilir, çevresel etkilerle gelebilir ya da yapısaldır. Neler olmuştur? Çocukluğunuza gidebilirsiniz. Çocukluğunuzdan itibaren yakın tarihinize kadar olan her şey aslında ne biriktirdiğimiz. Madde bağımlısı bir aileyle büyümüşümdür. Ailem yeterince desteklememiştir. Çok ciddi bir yoksulluk çekmişimdir. Çevresel etmenlerde kötü komşulara, kötü bir kültürel yapıya denk gelmişimdir. Çok toksik, mutsuz insanlar vardır etrafımda. Bunlar risk faktörleri. Şimdi burada tartışmalı bir görüş var literatürde. Bir görüş diyor ki daha önce çocukluk yıllarından yakın tarihine kadar zorluklara çokça maruz kalmış insanların resilience'ı yükseliyor. Neden yükseliyor? İdman yapıyor çünkü. Her zorluğu nasıl aşabileceğine odaklanıyor. Diğer görüş diyor ki ne kadar çok risk faktörüne maruz kalırsak o kadar resilience'ımız düşer, yaşama sevincimiz azalır diyor. Ortak bilgi şu, her iki görüşteki bilim insanlarında koruyucu faktörlerin etkisine göre belirleniyor bu iş. Yani ben çokça risk faktörüne maruz kaldıysam, zor bir çocukluk yaşamışımdır, kayıplarım vardır, ebeveynlerimden birini kaybetmişimdir. Her ne olduysa olsun koruyucu faktörlerim yüksekse, yani bir ebeveynimi kaybettim ama diğeri harikaydı, sahip çıktı. Çok ciddi bir yoksulluk çekiyordum. Diğer taraftan çok mutlu bir aile içerisinde büyüdüm. Koruyucu faktörlerin etkisi pozitifse ve çokça faktör edinebildiysem bu konuda risk faktörlerim beni negatif etkilemeyi başaramıyor. Şimdi koruyucu faktörler neler? Aynen risk faktörlerindeki gibi o da üçe ayrılıyor. Aileden kaynaklı olanlar, çevreden kaynaklı olanlar, bireysel yapısal olanlar. Şimdi benim kendi yapısal risk faktörlerim neler olabilir? Mutluluk hormonu salgılamamla ilgili işte yaşama sevincim düşüktür, genetik etkilerle adrenalin ve kortizolüm yüksektir. Tüm bunlar yapısal olarak işte erken doğmuşumdur, bundan sebep yaşadığım bir takım sorunlar vardır. Aynı şey koruyucu faktörlerde de geçerli. Bu sebeple koruyucu faktörleri yüksek olan, yapısal olarak zaten umutlu bakmaya teşne olan, daha iyimser olan insanlar diğerlerini anlamakta zorlanırlar. Der ki ya iyi tarafından bak der. Çünkü kendisi bakabiliyor. Yapısal olarak zaten bu konuda muktedir. Ancak bir başkası bakamayabilir. Nasıl geliştireceğimiz konusunda şunu hatırlatmak isterim. Demiştik ki mutluluğa giden zaman boyutunda üç boyut var. Bir, geçmişi olumlu hatırlamak. Yani her ne risk faktörü yaşadıysam yaşayayım geçmişte, bunları artık beynimde olumluya çevirmeliyim. Bazı defterleri kapatmalıyım. Bugünden memnuniyet demiştik. İşler iyiyken, herhangi bir travma, stres, baskı unsuru yokken depolarımı sağlamlaştırmam lazım. Depolarımı doldurmam lazım. Nasıl? Bugünden memnun olarak, iyi müzik dinleyerek, iyi arkadaşlarla, iyi dostlarla bir arada olarak, beni yaşama bağlayacak bir yaşam amacı bularak, Eğer bunları yaparsam kriz anında, herhangi bir travma anında cebimden çıkarıp depolarımdan var olan duygusal mirasımı kullanabiliyorum. Üçüncüsü de geleceğe umut ve iyimserlikle bakmaktı. Psikolojik sağlamlığımı geliştirirken ailesel faktörlerimi iyileştirmem lazım. Ailemle kaliteli vakit geçirebilmek. Çevremi iyileştirmem lazım. Toksik insanlardan uzaklaşmam, toksik konulardan vazgeçmem lazım. Bazen vazgeçemiyoruz. Neden vazgeçemiyoruz? Hepiniz duymuş olabilirsiniz. Sosyal medyada da bolca yer aldı. Bir maymun deneyi var. Bir ağacın kovuğuna bir Hindistan cevizi yerleştiriyorlar. Maymun elini şöyle yaptığında sokabiliyor. Fakat meyveyi tuttuğunda dışarı çıkaramıyor. Meyveyi bıraksa orada çıkacak ve kurtulacak aslında ama oradan aldığı bir zevk var ya da almayı hayal ettiği. Onu bırakamadığı için bir türlü o kısır döngüden çıkamıyor. Şimdi insanlar olarak bizler de bazen bize acı veren, istemediğimiz hatıraları tekrar tekrar anarak, bugün itibariyle bize iyi gelmeyen müzikleri dinleyerek, iyi gelmeyen sohbetlerin içinde bulunarak aslında bir kovuğa elimizi sokuyoruz ve çıkaramıyoruz bir türlü. Ara ara da dönüp diyoruz ki ya elim acıyor, kurtulamıyorum buradan diyoruz. Kurtulabilmek için bazen bırakmak gerekiyor. Dünümü, bugünümü ve yarınımı iyileştirdiğimde risk faktörlerimi azaltıp bugünküleri azaltabilirim. Geçmişi azaltamam, sadece iyi hatırlayabilirim. Koruyucu faktörlerimi yine geçmişi değiştiremem ama bugünküleri artırabilirim. Bunların etkileşiminden de uyum yeteneğimi güçlendirip bazen hayatın içerisinde olur böyle şeyler demeyi bilip kendi psikolojik sağlamlığımı güçlendirmem gerekir.